Erol Bulut dönemi Fenerbahçe için tarihe nasıl geçti? Bir kupa ve şampiyonlukla değil ama unutulmaz bir sezonun başrolü olarak. Onun takımı istatistiksel bir anomaliydi. Deplasmanda bir şampiyon gibi oynayıp evinde küme düşme adayı gibi puanlar kaybeden tuhaf bir takımdı. Yapılan 21 transfere, Mesut Özil ve İrfan Can Kahveci gibi ara dönem takviyelerine rağmen ortaya tutarlı bir oyun planı ve kimlik koyamadı. Fenerbahçe sezonu Erol Bulut sonrası Emre Belözoğlu yönetiminde 3. sırada tamamladı. Şampiyonluk kıl payı kaçtı. Peki Erol Bulut kalsaydı sonuç farklı olur muydu? Bu sorunun cevabını asla bilemeyeceğiz. Ancak onun dönemi Fenerbahçe'ye önemli bir ders verdi. Sadece transfer yapmanın başarı için yeterli olmadığını, teknik direktör, sportif direktör ve yönetimin aynı futbol aklında buluşmasının hayati bir önem taşıdığını gösterdi. Erol Bulut'un Fenerbahçe'si büyük umutlarla başlayan ama potansiyeline asla ulaşamayan yarım kalmış bir dönüşüm hikayesi. Başarı ve başarısızlık arasındaki ince çizgide gidip gelen, camiaya hem zirve heyecanını hem de derin bir hayal kırıklığını aynı sezonda yaşatan, futbolun